Sayın Başkanım, değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizde bir ilk gerçekleşiyor. Özel ambulans servisinin e, açılışını yapıyoruz. Tabii ki e, hastalık, e, ambulans iyi şeyler hatırlatmıyor ama e, neticede bu dünyanın bir gerçeği. Allah muhafaza hepimiz bir gün buna e, ihtiyaç duyabiliriz. E, zaman zaman evlerimizde yaşlı insanlarımız oluyor. E, zaman zaman e, ağır hastalarımız oluyor ve e, bunların resmi sağlık müdürlüğünün ambulansıyla e, nakilleri hukuken imkansız oluyor. E, bu gibi durumlarda e, maalesef tam teşekküllü bir e, ambulansımız bulunamıyordu. İnşallah bu açılışla beraber bundan sonra e, şehirler arası nakillerde olsun veyahut da e, bakıma muhtaç hastalarımızın e, hastanelere ve diğer kurumlara götürülmesinde e, tam teşekküllü donanımlı ambulans hizmete girecek. Dediğim gibi gönlümüzden geçen bunun hiç olmaması ama açılışı da yapıyoruz. E, bu hayatın, dünyanın da bir gerçeği maalesef. E, böyle bir imkanın bulunması bizim için güzel bir şey. E, arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. E, görevlerinde, hizmetlerinde başarılar diliyorum. İnşallah Samandağ'a en güzel hizmeti, en yakışır hizmeti vereceklerine inanıyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın diyorum.
Kaymakamım, değerli konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamımız da ayrıntılı olarak ifade etti. Ancak şu kadarını da söyleyeyim. Bu bölgede uzun zamandır eksikliğini hissettiğimiz ciddi bir ihtiyacı karşılayacak bir tesisin şu anda bir işletmenin açılışını yapıyoruz. Sağlıktan daha önemli hiçbir şey yok. Biz tabii siyasetçi kimliğimiz de olduğu için gerek milletvekilliği döneminde, gerek belediye başkanlığı döneminde özellikle acil hastaların e, bir merkezden başka bir merkeze taşınması konusunda sürekli e, arandığımız, e, yardım istendiğimiz bir konu bu. Tam teşekküllü e, bir ambulansın faaliyete geçmesi bu bölgede bizim uzun zamandır ihtiyacını duyduğumuz bir eksikliğimizi giderecek. Ben e, değerli kardeşlerime bu e, hizmetinden dolayı, bu çalışmalarından dolayı belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Bu adeta bir e, hastane gibi. Ekipleri de görüyorsunuz.
Artık yaşlı hastalarımız, acil hastalarımız gerek hastaneden eve, gerek evden hastaneye, gerek bir hastaneden başka bir merkeze taşınırken bizim imdadımıza yetişecek olan bu e, işletmedeki arkadaşlarımıza da e, şimdiden kolaylıklar diliyorum. E, arkadaşlarımıza da şunu da söylüyorum. Bunun tanıtımını iyi yapmak lazım. Yani Samandağ'da uzun zamandır e, bu eksikliğin bu şekilde giderileceğinin kamuoyuna iyi anlatılması lazım. Bu ağır bir sorumluluğu ve yükü de kaldıracak. Yani özel hastaneler üzerindeki yükü de kaldıracak. Çünkü başka bir hastaneden, başka bir şehirden Samandağ'a hastayı taşıyacağımız zaman oranın hastanesi şunu diyor. Diyor ki biz ambulansımızı gönderemeyiz. yüz on iki de bu işi yapamayız diyor. İş size kaldı. Yüreğinize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem sizlere hem ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanlarım. Hatay'da ilk ve tek olan Aladağ Ambulans Şirketi, Hatay halkına hizmet vermek için, Hatay halkına hizmet vermek için ben profesyonel sağlık ekibimle, tam donanımlı ambulanslarımızla bütün Hatay halkına ve seksen bile hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Kolay gelsin.